Hey çocuklar! Bugün size Mino ve Piko'nun içlerindeki ışığı nasıl keşfettiklerini anlatacağım. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Mino ve Piko zaman çiçeğinden ayrıldılar ve gökyüzünün karardığını fark ettiler. Güneş bulutların arkasına saklanmış, orman gölgelerle dolmuştu. Attıkları her adımda ağaçlar daha da sıklaşıyor, sesler fısıltıya dönüşüyordu. Mino durdu ve "Burası biraz karanlık" dedi. Piko yaklaştı. Sanki gölgeler bizi izliyor gibi. Kısa süre sonra üzerinde eski bir yazı olan dev bir kaya buldular. Karanlıktan korkma, ışık içinden gelir. Aniden dumanlı bir gölge onları sardı ve tanıdık seslerle konuşmaya başladı. Mino'nun sesiydi. Ben yeterince akıllı değilim. Hata yaparsam insanlar gülecek. Sonra Piko'nun sesi duyuldu. Beni kimse gerçekten sevmiyor. Ben yeterince cesur değilim. Mino derin bir nefes aldı, gözlerini kapattı ve kalbinin şöyle dediğini duydu. Her gün yeni bir şeyler öğreniyorum. Hata yapmak beni kötü yapmaz. Gözlerini açtığında göğsünde küçük bir ışık belirdi. Piko gözlerini kapattı ve fısıldadı. Seviliyorum. Cesaretim küçük olabilir ama var. Piko'nun göğsünden de bir ışık parladı. Işıkları birleşerek gölgeleri kovaladı ve ormanı aydınlattı. Gökyüzünden bir ışıltı düştü ve kristal bir kalbe dönüştü. Kalbin üzerinde şöyle yazıyordu. Kendi ışığını bulan başkalarına da yol gösterir. Mino ve Piko kalbi dikkatlice yanlarına aldılar. Gölge ormanı arkalarında kalmıştı ama içlerindeki ışık her zaman parlayacaktı. Unutmayın çocuklar, içinizdeki ışık her şeyi daha parlak hale getirir.